Seni Brad Pitt'e mi benzetiyorlar?
Evet. Çok fazla, yani en fazla benzetildiğim kişi herhalde.
Var mı bizde Brad Pitt'in resmi?
Öyle bir şey de çıktı.
Verin bakalım
Hatta
Kendisi var mı?
ekrana bakın.
yan yana koymuşlar böyle.
Ay kendisi olsa keşke.
Ne olsa kendi olsa.
<laughs> Kendisi olsa.
Bak şeyi mi sen hani bir şey yapınca daha belli oluyordu.
Yok şu çene yapımı daha çok benzetiyorlar.
Ya aslında bak kızı gibisin bir şey.
Makyaj yapmamış olsaydı. <laughs> Şurası.
Benziyorlar değil mi çene göz?
Aa evet evet.
Ben de artık zaten söylene söylene benzetmeye başladım yani. Mecburen benziyor.
Ama tam öyle bir mimik versene Begüm. Tam böyle ha ha.
Ha.
Ay, ay.
Ay çok yakışıklı adam değil mi?
Kaşları biraz indirmesi gerekiyor.
<laughs> Ben de bak çok yakışıklı adam değil mi diye.
O tarafa bak.
Konuğum burada.
İlginiz dağıldı ama lütfen.
Ama yani nasıl dağılmayacak?
Neyse programa şey yapalım da.
Ben bunun bir tanesi, bunun yalnız. Brad Pitt'in bir filmine gitmiştim yıllar önce.
Evet.
O zaman da erkek arkadaşım var. Eve geldim, erkek arkadaşımı gördüm. 2 gün konuşamadım çocukla.
Nasıl yani?
<laughs> Bu o kadar yakışıklıydı ki.
İşte. Brad Pitt'in kötü etkileri.
<laughs> Neyin var diyor. Ay dedim yok bir şey.
Aile bozuyor.
<laughs> Gelirim kendime. <laughs> Vallahi gerçek hikaye bu. Ay çok özür dilerim ama ya. <laughs> Neyse şimdi.